Gibi değil.
Şimdi bu Kağızman kaya tuzu.
Evet.
Kaya tuzu tünellerinden, Kağızman Tuzla tünelinden gelen tuzlar. Bunun kilosu ne kadar kardeş?
Şu anda otuz kuruş burada Kağızman'da.
otuz kuruş. Evet. Efendim şöyle gelelim. Neydi bu ticaretin adı?
Ee, İbrahim Zeytun. Zeytun.
Erzurum Yem Sanayi, Tuz Sanayi İbrahim Zeytun.
Evet.
Ve İbrahim Zeytun'un oğlu
Kenan Zeytun.
Kenan Zeytun. Şöyle bir tuzların yanına geçsen.
Tabii ki efendim.
Evet, şimdi bu Kağızman kaya tuzundan üretilmiş bir tuz paketi.
Saf yüzde yüz tamamen doğal bir tuz.
iki kiloluk. Efendim. Evet.
Hiçbir katkısı bulunmayan, kesinlikle hiçbir katkı olmayan saf tuz, kaya tuzu.
Şimdi, şimdi Kağızman kaya tuzuna tatlı, Tuzla'nın tuzuna, yani Tuzca'nın tuzuna, göl tuzuna da acı tuz deniyor Kağızman'da.
Göl tuzu, şu da göl tuzu olan göl tuzuna acı tuz deniliyor. Bunu yiyip görmek lazım. Yani Said abi demin test yaptı.
Evet. Ben yedim.
Aradaki farkı gördü. Yemeden bilemezsiniz.
Şimdi gerçekten bu tuzda müthiş bir acılık var.
Evet.
Rafineri beyaz tuz, fakat bizimki e, bu bu bizim rafineri olmayan e, normal değirmen tuzu.
Bizim kaya tuzumuzda kesinlikle hiçbir şey yok. Saf değirmen tuzu, evet. Sadece kaya, direkt kaya, hiçbir şey yok.
Değirmene değirmen. He.
Kayanın kırılmış hali.
Altın Gedik'te, Altın Gedik'te Taner bu tuzu sarı damar tuzdan ürettiği bir tuz.
Taner çekiyor bunu. Sarı damar tuzdan çekiyor. Ürettiği bir tuz işlemi.
Evet.
Tamamen doğal, tamamen sağlık, tamamen hiçbir katkısı olmayan bir iyotsuz, evet, yani iyotlu değil.
İyotlu olmayan tuz, e, şey bu e, tiroid hastaları için, guatr hastaları için de mükemmel bir tuz.
İçine evet. Guatr hastaları yiyemez abi.
Guatr dediğim şimdi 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 tiroid hastalarında iyotsuz tuz yiyen hastalar var.
İyotlu tuz yiyor onlar. Hı. Evet.
Bunun da iki çeşidi var.
Ha, onu bilmiyorum da yani guatr'a fazla gitmiyor.
O da guatr olarak geçiyor. Şimdi
Zaten bu tuzu yiyen adam atıyorum bundan bir tutum atıyorsa bundan çok çok daha azını atacak. Çünkü <coughs> evet.
şimdi mesela tiroid hastaları var ya, tiroid hastaları iyotsuz tuz yer.
Hı.
Bunlar da kısım kısımdır.
Evet.
Yani mesela doktor diyor ki kaya tuzundan yiyeceksin yemeğini.
Evet. Babama da mesela demişti kaya tuzu tüketeceksin.
Ha, kaya tuzunda iyot tuzu, iyot yoktur.
Artık deniz tuzu yok. Evet.
İyot olmadığını alır ama bu göl tuzunda bilmiyorum iyotun olup olmadığını.
Yani bu işte normal e, sofra tuzları iyotludur zaten de bunları biz de tam olarak bilmiyoruz ama sen kendin fark ettin, kendin test ettin.
Kesinlikle, kesinlikle.
Aradaki geçme.
Mehmet abi de şimdi <laughs> bir şeyine baksın. Önce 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 Kağızman tuzunu ver.
Neymiş bu? Abi sen şimdi reklamımızın şeyi.
Mehmet Usta merhaba.
Bir de bir yanına bandır. Koy ağzına abi.
Evet. Merhaba.
Yedin mi?
Evet yedim.
Bu yediğin Kağızman tuzu.
Evet, teşekkür ederim.
Dur onun onun tadı geçsin ağzından sonra diğerini alsın, farkı görsün.
Şundan da al. Al şundan da abi.
Heh.
Bu da bildiğin göl tuzu.
Evet.
Rafineli göl tuzu.
Acılığına tatlılığına bir bakıver.
Kağızman tuzu daha güzel.
Bundaki acılık nasıl? Az da al ondan.
Ona göre çok az. Sen az aldın bunları.
Ha.
Gerek yüz yine.
Bayağı bir acılık var o tuzda ya.
Evet, bayağı acılık var yani.
<laughs> Evet.
Arada çok fark var. Yüzde elli, yüzde elli fark var.
Evet. O yüzden kaya tuzunu herkese, Kağızman tuzunu tercih ediyoruz.
Herkese öneriyoruz. Mutlaka kullansınlar.
Tavsiye ederim.
Bu iki kilosu ne kadar bu çekili tuzun?
Evet.
iki lira abi.
iki lira.
Evet.
Evet. Ee, kaya tuzu otuz kuruş.
Evet.
O iki lira.
iki lira.
Hayırlı işler, hayırlı satışlar
Teşekkür ediyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
diliyoruz.
Bekliyoruz.
Sağ ol.
İslam işler nasıl gidiyor?
İşler kesik.
Kar yağdığından dolayı.
Kar yağdığından, kar yağdığından dolayı işler kesik.
Sular don yapmadı, borular patlamadı.
Herkes usta olmuş, artık bize iş düşmüyor.
Heh. Allah senin rızkını artırsın.
Herkes usta olmuş.
<laughs> Amin, amin.
Amin, amin, amin.
<laughs>
Ağlama, ağlama. <laughs>
Ha, kar yağışı da işte böyle bak.